Fakat orada tam da Trabzon'da, ya bu maçlara şey olmuşsunuz, tutulmuşsunuz. Fakat yiyen de anlaşmalı yiyormuş, atan da anlaşmalı atıyormuş. Siz boşuna kavga ediyormuşsunuz gibi bir laf etmişim. Bu da buna çok sinirlen. Evet. Sonradan da hapiste girdim. E, ben bu odaya gider girmez gece vakti. O da karşı odadan bizim odaya giremiyor tabii şey kanunen. Evet, evet. Oradan bağırdı. Hoca hoca diye şike eder der misin dedi. İşte gelirsin böyle görürsün dedi dedi. <laughs> Bayağı bir sert çıkış yaptı yani. <laughs> ben de dedim ya o ben dedim siz, siz, ben ne biliyordum hangi takıntınız, kim ne yaptı ama ondan sonra çok muhabbetimiz oldu. Şöyle, ya şimdi bu diyor maçı kazanmamız lazım diyor. Kazanmazsak, e şimdi bu o yokken de maçı kazanırsa şike olmadığı anlaşılacak. Şike yapmadığımıza göre diyor bu maçları kazanırsak diyor moralleri de bozuk diyor biz içerideyiz ama al kazandırsın biz kazanırsak çok iyi olacak diyor. E ben şimdi bir de sinirlenirse yani insanlara da şey yapabilir sinirli insan. Evet. Ben de bu sefer diyorum ki ya anlıyorum bizim de huzurumuz için o da mutlu olsun bir de mutlu <mı? gülüyor> olalım. <laughs> Bak dedi hoca dedi bir kere tutmuyor dedi duan dedi. Var? <laughs> ya tamam dedim <laughs> ben niye dedim <laughs> hakikaten dedim bir de hacet namazı kılayım dedim Allah'a yalan. Sonuç aldınız mı? Aldık iki secdenin iki de ben nereden alıyorum? Ben secdedeyim, bağırıyorlar. Şimdi orada Beşiktaş diyeyim diyemezsin. Karahasaray'a diyemezsin. Orada izleyenden hepsi Fenerbahçe olmak evet. zorunda. Fenerbahçe gol attı mı Bak Baktım iki kere ses geliyor. Allah Allah dedim. Gol atmışlar falan. Ki, Bu sefer tutturdun dedim. Ondan sonra bir, bir şey var bize. bir.